Bitecek bu tabak. Nasıl gidiyor?
Az kaldı. Sen de yardım etsen daha çabuk bitecek.
Yine son geceye bıraktın değil mi? Seçtin mi resimleri?
Bir kısmını seçtim. Geri kalanını da buradan bakacağız. Mehmetcan'ın çektiği fotoğraflar.
Hadi bakalım. Bak bunu seçebilirsin bence. Bu güzel. Bu da güzel.
Evet. Dün çekilmiş bu fotoğraf.
Hı. Araya karışmış herhalde. Bundan sonrasını sen halledersin değil mi?
Tamam.
Tamam. Ben galiba seni seviyorum.
Galiba ne? İhtiyat payı mı?
Galiba. Tamam anneciğim. Varınca ara olur mu? Çok dikkat et. Öğretmenin sözünden çıkma. Evet, merak ederim. Çünkü anneler merak eder. Tamam anneciğim. Ben de öptüm. İyi eğlenceler.
Hayırdır? Derya bir yere mi gidiyor?
Hı hı. İzci koluyla birlikte kampa gidecekler. Sen sette olmayacak mıydın?
Oradaydım. Şimdi birkaç imza için geldim, geri döneceğim.
İyi oldu geldiğin. Seninle konuşmak istediğim bazı şeyler vardı.
Olur. Konuşalım, neymiş onlar?
Ben ayrılmak istiyorum.
Ne ayrılması?
Bildiğin ayrılma işte. Senden, şirketten.
Nereden çıktı şimdi durup dururken?
Bu kadar da durup dururken sayılmaz ya.
Mehmetcan dün gece Derya'ya bazı fotoğraflar yollamış. Galiba birlikte hazırladıkları bir ödev için. Oraya Sinem'le senin birlikte çekilmiş bir fotoğrafın karışmış galiba. 2 gün önce çekilmiş bir fotoğraf.
<laughs> Nasıl yani? Bütün bunlar fotoğraf yüzünden mi?
O kadar basit değil.
Yani <laughs> alt tarafı Mehmetcan'ın ısrarı üzerine çekilmiş fotoğraflar onlar.
Kimse kimsenin zoruyla birbirine böyle bakamaz bence. O bakışlar mizansen falan değil. Yani çok hakiki, çok içten. Bir yanlışlık yok bunda. Yani yanlış olan bir şey varsa o da benim bu bakışların arasına girmiş olmam.
Ali. Ne oldu? Niye canın sıkkın?
Sence?
Bir adam ancak bu hale bir kadın getirebilir.
Bravo.
E bu da adamların kabahati. Nerede bir can sıkıcı kadın gidip ona aşık oluveriyorlar.
Of be işim ya.
Ben ayrılmak istiyorum.
Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin, bu bir. Bana hesap sormaya hakkın yok, beni kıskanmaya hiç hakkın yok.
Bildiğin ayrılma işte. Senden, şirketten.
Ne yapıyorsun lan?
İyi, senden ne haber?
İyi. Hadi kalk şeye gidelim. Kadeh bir şey atalım.
Yok be abi, çok içtik ya. Bak göbek büyümeye başladı.
Sen ne zamandan beri <laughs> göbeğini düşünür oldun lan?
Aşk olsun.
Ha, anlaşıldı senin hangi <laughs> düşündüğün. Ne haber Arzu?
İyi Ali, senden ne haber?
İyimser gülümser.
Biz de tam çıkıyorduk. Takma abicim kafana her şeyi. Hayat çok güzel.
Hı. İyi hadi hayırlı işler.
Ben galiba seni seviyorum.
Çık!
Sinem!
Bana bak, sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin benim namusumu sorguluyorsun, hesap soruyorsun bana? Ne yapıyorsun? Çık evimden. Çık Ali, çık.
Ali, iyi misin?
Değilim Başak. Ne olur bırakma beni ya.
Ne oldu?
Ya bırakırsan çok kötü düşeceğim. Kan kaybedeceğim. Çok fena kan kaybedeceğim. Bırakma beni ne olur. Günaydın.
Günaydın. İyi misin?
Elbette.
Kahvaltı hazırlayayım mı?
Hı. Gitmem lazım.
Çok mu acelem var?
Bir sürü abuk sabuk iş birikti ya.
Ali, sonra konuşur muyuz?
Ne demek o, tabii ki de konuşuruz.
Seni seviyorum ben.
Ben
Bir şey söylemeni beklemiyorum.
duymak istediğin şeyi biliyorum. Benim de biraz zamana ihtiyacım var. Çünkü sana yalan söyleyemem. Kendime de yalan söylemek istemiyorum. O yüzden birazcık zaman olur mu? Bir de şey... Şunu biliyorum, senin yanında çok mutluyum. Ve bunun olacak hiçbir şey yapmayacağım.
Zaman senin.
Tamam. Hoşça kal.
Hoşça kal. Akşam gelir misin? Yemek yaparım.
Gelmez mi? Tabii ki de gelirim.
Tamam. Çoraplarını.
<laughs> Şaka. Bay bay.
Bay bay.
Bütün geceyi. Yani anladığım gibi öyle mi?
Hı. Bu mu lan bütün söyleyeceğim?
Dur abi. Şoka girdim, çıkamıyorum.
Vuracağım çıkacağım şimdi.
Peki kendini nasıl hissediyorsun?
İyi. Yani hatta uzun zamandır olmadığı kadar iyi. Haksızlık edemem Başak'a.
Emin sen sorun yok.
Eminim tabii lan, niye emin olmayayım?
Ben seni tanıyorum oğlum. Sen böyle bir gecenin sonrasında...
Ne yaparım? Hayatımı rezil mi ederim?
Hayır, böyle bir sorumluluk duygusuyla falan hareket edersin sen.
Bunun nesi yanlış?
İşte istemediğin birini hayatına dahil etmek gibi. O bütün sorumlulukları, o içini kemiren o bütün duyguları unutmak gibi bir şey bu.
Of! Of! Yok aga yok. Bu iş böyle olmayacak. Bu işkencenin bitmesi lazım. Yani Sinem içinde, benim içinde, Mehmetcan içinde bitmesi lazım. Sürdürmenin alemi yok.
Sürpriz.
Aa, hani haber verecektin bana, ben gelip alacaktım seni.
Öğretmen yolumuzun üstü bırakırız dedi.
Öyle mi? Özledin mi anneyi?
Özledim. Sen özledin mi?
E baksana, özlemez olur muyum? Sabahtan beri şarkılar söylüyorum sen geleceksin diye.
Yalancı.
Anneye yalancı demeyi izci kampında mı öğrettiler sana? Neye bakıyorsun öyle?
Sana.
Ne varmış bende?
Ben yokken bir şey mi oldu?
Yo, ne olacak?
Ben giderken yüzüne sıktı. Şimdi baktım çok mutlusun.
E sen geldin diye çok mutluyum kızım. Gel bakayım, sarıl anneye. Cingöz. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.